Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum.
Let's see how you work under pressure.
Ee, Master Rank yirmi birinci görevin yapılışından bahsedeceğim.
Eliminate all enemies before the timer reaches zero.
Aynı zamanda oynayarak göstereceğim nasıl yapıldığını.
Melee strike the orbs to have extra seconds added to the clock.
otuz beş adet düşmanı öldüreceğiz. Düşmanları ister yakın dövüş, ister silah, ister tabanca, isterseniz de yeteneklerinizle öldürün. Fark etmiyor. Ee, zaman sınırımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol tarafta zamanı az kalsın kaybediyordum. Böyle zamanda sıkışmamak için şu balonları almamız gerekiyor. Ee, ayrıyetten görevi yaparken yakın dövüşte öldürdüğümüz düşmanlar ekstra süre kazandırıyor. Hani, e, yakın dövüşte yapmanız daha kolay olur. Hem zaman açısından. Düşman başı bir ya da iki saniye gibi bir süre veriyor olması lazımdı. Ama isterseniz tüfekle de öldürüp yap-, e, balonları alarak da zaman kazanabilirsiniz. Yine yetenek veya warframe sınırlaması veya silah sınırlaması bulunmuyor. Süreye geçirmeden istenilen düşman sayısına ulaşıp görevi tamamlamamız lazım. Tekrardan hatırlatayım. Rank puanlarınızı yapmadan önce internet üzerinden videolarını izlemenizi öneriyorum. Ee, çünkü rank puanını eğer yapamazsanız yirmi dört saat beklemek zorunda kalıyorsunuz tekrardan girebilmek için. İzlemekte fayda var. Evet. Görev de bu şekildeydi arkadaşlar.
A formidable performance.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
This test is now complete.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.